Hepinize selam dostlar, ben Onur. Hepinize selam dostlar, ben Onur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üst koridorda volibear oynuyorum. Karşıma da Akali geldi. Girdiğim ünleri görebilirsiniz. Pushlayacağız arkadaşlar. Gel lan buraya. Arkadaşlar birazdan yer bu dive'ı. Hatta şimdi yedi mi? Bana mı öyle geliyor? Aa. Ölmedik. <laughs> Hayır ya. Arkadaşlar ya. Böyle bir ölüş yok. Tamam tamam arkadaşlar, olur böyle. Tutuşturu varmış ya. Tamam. Hain Akali arkadaşımızın tutuşturunu öldük ama problem değil arkadaşlar. Yarıp geçeceğiz. iki üç maç attım. Hani barça pinçik yapacağız ya. O da T P'sini atsın. Ben şöyle bir lane'i biraz şurada tutalım. Tamam tamam. Şimdi lane'i biraz ama lane'i ben pushlamadan edemem. Böyle bir pasifimden de dolayı. Kötü öldük arkadaşlar. Tutuşturu e, hesabı, <laughs> hesaba katamadım. Olsun ama. Aha. Böyle bir ıstıralım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu adamı hani birazdan keseceğiz arkadaşlar. Bu adam birazdan dayağı yiyecek. Acaba T P attı mı? Onu bilmiyorum. Hani Volibear'ın şapalağını yiyecek birazdan. Böyle kırt diye ıstıracağız onu. Pardon, ısırığını. W'su var. Kesmem zor. Bastı W'sunu, bomboş.
Ah ya. Lan Q W bassam ölecek arkadaşlar ya. Olsun, sıfır ikiyiz ama yine taşıyacağız maçı. Dostlar geldik, Nashor alacağım ilk. Ben iki maçta da farklı farklı denedim. Yani Nashor'la Vadi Yaran'ı kesin aldım da. Bir Rylai denedim. Bir Rabadonlu bir deneme yaptım. Ee, çelik yürekli bir deneme yaptım. Hani denemelerimi yaptım. Akali geldi lan, canı az bunun. <laughs> Arkadaşlar bu bence büyüye vurur ya gelip. Ne yapıyor kanka? Bayılttık arkadaşlar. Kuleyi tarayacağız. Tahrip girdim zaten, bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu farmı da aldık. Base'imizi yapıştıralım. Arkadaşlar ben full split yapacağım. Normalde split atmam. Söylemiştim de zaten. Aa, Akali mid'e gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Akali sattı. Kuleye tarayayım diye herhalde gitti, öldü. Kill aldı ama olsun. Bakın kulesini parçaladık ya. Bakın dakika sekiz. Volibear gerçekten ben sezon on dörtte işte bugün oynadım maçları. Hani bu kadar güçlü olduğunu düşünmüyordum. Ne yapıyorsun kanka? Ya nereden çıktın Akali ya? Aa arkadaşlar ah.
Gençlik ve beceri.
Flash attı <laughs> noktarında bu arada. Tamam olsun. Bakın bir üçüm ama adamın kulesi bitti. Bakın itemim de bitmek üzere. Akali bir de shutdown veriyor. Şimdi Akali'yi de keser. Shutdown'u alırız. Bakın biz split push atarak oynayacağız. Split push volibear bu arkadaşlar. Bakın adamın kulesi gitti. Nashor'lu. Bu arada A D'lisini de çekeceğim yani. Hani çelik yürekte.
Biri mi geliyor lan? Aa, hayır. Arkadaşlar neye slowladım lan? Çok slow yedik ha. Nocturne ne biçim <laughs> duruyordu arkadaşlar. Yorum var mı arkadaşlar? <laughs> Hani şu güce yorum var mı? Bazen bu arada fightlarda konuşmuyorum da yani arkadaşlar ona bir şey yapamam ya. Hani o biraz benim alışkanlığımla alakalı olmuş. Şimdi bu arkadaşımızın ormanına da girelim. Çok güçlü arkadaşlar <laughs> volibear harbi. Yani ben normalde split atmam ama harbi çok güçlü arkadaşlar. Ama bakın bir komboda iki ve bir attım. Şimdi Vadi Yaran'ın sol tarafını alalım. Dostlar bir T P attık. Aha. Geliyoruz dostlar, geliyoruz. Gelin buraya. Ah lan Orianna. Tamam, Akali de T P atmış. Master Herald'ı almadım mı lan? Neyse arkadaşlar. Güzel. Hoşumuza gider. Vadi Yaran'ımıza iki yüz otuz beş gold. Yani adamı parça pinçik yapacağız. İşte üç attı Orianna'mız. Bravo bravo Orianna. Geleceğim mi kanka? Arkadaşlar Akali biraz oynak olduğu için. Aha Lee Sin gelmiş lan. Hayır ya. W ile ısırsam arkadaşlar kırt. Güzel olurdu. Olsun. Zaten amacımız bu. Rakibi üstümüze çekmek ama ya push derken M P'de bakın. Mesela şu an tam kökü köküne pushlayamam. Haritada kimseyi görmüyorum şu an. Tamam. Orianna da midi pushluyor arkadaşlar. Önemli bakın.
W'su yok arkadaşlar. Haritada yine kimseyi görmüyorum. Ha gerçekten mi ya? Dostlar tapa geldik.
Yok edildi.
Alacağım bu kuleyi. Bu kadar dostlar. Bakın bu kadar gank yememe rağmen. Yok mu Nocturne'un bana bir ulti atması <laughs> arkadaşlar? Kaçıyoruz. Aa Zeri bizi mi arıyor lan? Kaç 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 kaç. altıya altı oynamamıza rağmen bakın dümdüz yaptık top lane'i. <laughs> Dostlar yine tapa çıkıyoruz. Bu arada bakın iki yüz golda üçüncü itemin bitecek. Dakika on sekiz. Hani oyunun çok önünde oynuyoruz. Yani amacımız da bu. Aa kale aşağıda arkadaşlar. Aa öldü. Tamam. Dostlar üç itemiz dakika on dokuz. altıya altı bakın. altı kere de öldük. Ona rağmen C S'imiz de iyi. Volibear ayrı kittirmede çok güçlü arkadaşlar. Vay hepsi buraya gelmiş lan.
Hmm. Pek bir şey olmadı arkadaşlar. Yürüdük buraya ama bence fight olur ya. Burada Orianna'mız da çok iyi durumda. Dostlar. Dostlar parçaladık. Bakın arkada. Bokçurnu arkada yakaladık. Aha geliyor. Ah be. Ah lan. Olsun olsun arkadaşlar. Nocturne bu arada fark etmedi ilk herhalde ama. Fark etse de arkadaşlar hiç şansı yok. Tek kararması var. Tamam. Şu kuleye de vuralım. Dostlar buraya T P'yi koydum. Gold gold'tur arkadaşlar. Kuleyi de aldık. Bakın üstü yardık. Burayı da yardık. Dediğim gibi ayrı kitmede böyle abi. Volibear çok güçlü arkadaşlar. Şimdi burada ben A P alacağım. Bir tane şimdi ne alalım? Yıldırım asası alacağım arkadaşlar. Hareket hızı da veriyor.
Bir rakip katledildi.
Dostlar gördüğünüz gibi bakın skorumuz iyi mi? Değil. yedi altı çok iyi bir skor değil. Eh, eh yani öyle üh bir skor. Ama oyundaki etkimizi görüyorsunuz. Hani üç buçuk dört itemim neredeyse. Orianna lan niye aldın onu? Vay be arkadaşlar flash'ı <laughs> varmış adamın. Olsun. Bakın sıfır altı altı bir Master E'mizi de unutmayın. Geziyor map'te bakın. Map'te full geziyor ama kazanacağız yine de. Bakın mid'deki kuleyi açtılar. Zeri'nin flash'ını aldım. Bir dahakine öyle arkadaşlar.
Dostlar hepsi öldü bizim takımdakilerin. Ellerine <laughs> sağlık. İnhibitör uğruna verilen bütün canlar. <laughs> Aha gel lan Akali. Öyle T P M P attı ha buraya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar püskürttük ama görevimiz başarılı. Amaç rakibi püskürtmekti. Bu arada karşı A D carry <laughs> benimle aynı level arkadaşlar. Ama yalnız dördüncü itemim de bitmek üzere. Bu arada bu barondan geçerkenki bu ses çok iyi olmuş. Dostlar ejder çıkıyor. Ben biraz burayı ittireceğim. Biraz ittirelim de bana biraz gelsinler. Biraz rakibi buraya çekelim. Gelmezlerse zaten yararım burayı arkadaşlar. Güzel. Katarina midde. Akali gelmesin yeter arkadaşlar. Nocturne gelsin bana ya. Bana Nocturne gelsin. Bak Zeri de gelmesin. Ve Kata'yı da görmüyorum. Bana multi attı gerçekten arkadaşlar. Tamam bana atmamış. Aa gerçekten bana atmış arkadaşlar. Aa cidden bana atmış. <laughs> Arkadaşlar diğer itemimizi de alalım. Dördüncü itemimiz. Bu item bu arada fantazi. Denemedim daha hiç, şimdi deniyorum. Ya Ghost'um falan olsa Zeri'yi oynarım bu arada. Ghost'u vardır büyük ihtimalle. Dediğim gibi beni kayıtladan ölürüm. Ya sıkıntımız da bu Volibear'da. Kayıtlanırsak ölürüz arkadaşlar. Son item Zhonya'ya da Rabadon alınabilir. Full A P dedik ama Rabadon'umuzu çekeceğiz. Dostlar Master buraya gelseler arkadaşlar Baron alacağız aslında.
Hmm, cidden mi? Kötü oynadık arkadaşlar. <laughs> Abi adamlar yani Ghost'u basıp üstüme koşmuş. Tahmin ettim zaten bir absürtlük olduğunu. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? üç kişi botu ittiriyor, öldü mesela. Bizim Master Yi bir arkadaşlar. Master Yi'miz çok enteresan. Ya sadece farm yapıyor. Gerçekten hiçbir şey yapmıyor. Sadece farm yapıyor arkadaşlar. yedi sekiz oynuyoruz ama ya full itemiz. Bezdirdik ya. dört itemiz. Şimdi hani Rabadon'un bir tarafını alacağım neredeyse. dört buçuk item. Bakın yaklaşabilen kimse yok. Dostlar bizim adamın ultisi değmedi. Olsun. Arkadaşlar niye çok tek yedim lan birinden. Katarina'nın ana ultisi değdi. Hayatım kaydı diyebiliriz. Bizim M F support sandım bu arada arkadaşlar. Sövecektim. Farma niye vuruyor lan diye. Tamam eş support'tu. Dostlar Nocturne bizi R'ler mi ya? Arkadaşlar item nasıl patladı <laughs> gördünüz mü? Bu ne? Artık Volibear'a bunu mu alacağız? Arkadaşlar item feci patladı lan <laughs> item. Güzel oldu. Hani iteme bir like'ı basıyoruz arkadaşlar. Dostlar bitirdik ya maçı burada. Arkadaşlar item feci patlıyor lan. Böyle bir patlama yok arkadaşlar.
Hasar tablosunda bir görüşelim. Dostlar, hasar tablosuna geldiğimizde M F otuz iki K vurmuş, ardından biz de yirmi dokuz K hasar vurmuşuz. Maçtaki en çok hasar vuran ikinci kişi biziz. Bakın, kulelere vurulan hasarda neredeyse on üç K ile açık ara maçta birinciyiz arkadaşlar. Alınan hasarda otuz bir K ile üçüncüyüz arkadaşlar. Kendi azalttığımız hasarda da yirmi yedi K ile maçtaki en yüksek hasarı biz azaltmışız. Çok güçlü arkadaşlar, ayrı gitmedi. Ya bugün dört beş maç attım. Ya bunu atacağım büyük ihtimalle. Bundan önce birkaç build denedim. Bu full A P olanıydı. Hani base atsam belki Rabadon da bitmiş olurdu ama atmadık. Full A P Volibear böyle. Yıldırım asası çok güçlü oluyormuş. Hani bunun çelik yürekli versiyonunu da deneyeceğim arkadaşlar, atacağım. Video bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.